Ne habersiniz R G ailesi? Ben İsmet R G ve bugün efsane videoda karşınızdayım gençler. Bugün yanlış katı seçersen ölürsün oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tam bir, iki, üç, dört, beş tane kat var arkadaşlar. Bunların bazılarında ödüller var, bazılarında tuzaklar var. Ben de doğru olanları seçmeye çalışacağım ve bunları Selami hazırladım.
Evet birader, bunları ben hazırladım. Bakalım bunları geçebilecek misin ve ödülleri kazanabilecek misin? Hep birlikte göreceğiz.
Evet Selami, göreceğiz ya. Ben her zaman ödülleri kazanırım. R G ailesi, bu arada sizler de kanala abone olmamışsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki milyon abone olacağız. Herkes abone olsun ve R G ailemize katılsın arkadaşlar. En büyük R G ailesi. Yalnız Selami, çok büyük bir hata yapmışsın. Camlar sayesinde içlerinde ne var görebiliyorum.
Evet birader, ama dikkatli ol. Her şey göründüğü gibi gözükmez.
Tamam Selam, tamam, merak etme. Arkadaşlar ilk olarak ben birinci katı seçeceğim. Baksanıza bir sürü köylüler var. Bunlar bana zarar vermez. Kesin, kesin bunun içinde güzel bir şeyler var arkadaşlar.
Emin misin birader?
Eminim Selami, eminim ya. Kesin güzel bir şey var arkadaşlar. Hemen birinci kata girelim. Merhaba köylüler, nasılsınız?
Buraya girmeyecektin. Şimdi seni öldüreceğiz. Buraya sadece köylüler girebilir.
Bir dakika, ne, ne demek ya, ne demek istiyorsunuz? Nasıl yani sadece köylüler girebilir? Olamaz arkadaşlar, galiba yanlış katı seçtik.
Evet, yanlış katı seçtin. Burası tuzaklı kat. Şimdi seni öldüreceğiz. Yakalayın çabuk, kaçmasına izin vermeyin.
Olamaz, hayır, gidin buradan. Olamaz arkadaşlar. Selami, inanmıyorum sana ya. Kandırdın beni arkadaşlar. Ben hayatımda böyle köylüler görmedim.
Gel buraya gel. Kaçamazsın, biz çok fazlayız. Seni yok edeceğiz.
Olamaz arkadaşlar, gerçekten çok fazlalar. Ama benim de silahlarım var. Gelin buraya. İşiniz bitti. R G yenilmez. Bu saçmaz arkadaşlar. Hemen şunları şöyle öldürelim. Gelin buraya. İşinizi bitireceğim. R G'nin gücünü göstereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle hepsini halledelim.
Olamaz, olamaz, sen çok güçlüsün.
Evet çok güçlüyüm ya. R G yenilmez. İşte bu. Ne oldu Selami? Hepsini halletmeyi başardım arkadaşlar. İnanmıyorum ya. Gerçekten Selami'nin dediği doğruymuş arkadaşlar. Her şey göründüğü gibi değil yani. Köylüler çok kötü çıktı ama onları yemeyi başardım. Şimdi açıyorum bakalım sandıkta ne varmış arkadaşlar. İnanmıyorum ya. Sandıktan da kemik çıktı arkadaşlar. elli dört tane kemik. Şuna bak Selami, dalga mı geçiyorsun ya? Ne yapacağım ben bu kemikleri?
Birader neden ya? Kemikleri sevmiyor musun yoksa sen?
Selami, kemikleri niye seveyim ben? Köpek miyim ya? Bak var ya, bu kemikleri sana yediririm ya. Dalga mı geçiyorsun benimle? Al bakalım, var ya bunlarla seni döverim.
E, tamam birader tamam, sakin ol. Yanlış katı seçtin. Daha dört tane daha kat var.
Evet arkadaşlar, bu yanlışmış yani. Bunda tuzaklı çıktım. Geriye dört tane kat kaldı. Tamam Selami, birazcık ipucu verebilir misin?
Birader verdim zaten ama sen beni dinlemedin. Her şey göründüğü gibi değil dedim.
Tamam Selami, tamam. Bu sefer arkadaşlar acaba hangisini seçsem yani? İkincisini seçmeyeceğim arkadaşlar. İkincisinde çok kötü bir canavar var gibi. Selami o ne öyle?
Birader çok güçlü o, dikkatli ol.
Tamam Selam, tamam. İkinci katı seçmeyeceğim arkadaşlar. Çok korkunç gözüküyor. O yüzden ben üçüncü katı seçeceğim. Şu kemikleri de şöyle atalım hemen regalesi. Tamam. Üçüncü kata doğru hemen çıkıyorum. Bence kesin üçüncü katta güzel bir şeyler var. Açtım regalesi ve inanmıyorum. Gerçekten ilk defa güzel bir şey buldum gibi.
Birader tebrik ederim. Üçüncü katta ödüller var.
Evet Selami, gerçekten çok güzel gözüküyor arkadaşlar ya. Şuna bakın, buradan hiç canavar falan da yok. Yalnız zırh buldum. Oo, hem de altın zırh arkadaşlar. Bunları hemen şöyle giyelim bakalım bir yakışacak mı? Nasıl oldum regalisim? Yakıştı mı yakışmadı mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bence çok yakıştı.
Birader altın çocuk oldun.
Evet Selami, altın çocuk oldum bildiğiniz arkadaşlar. Çok güzel oldum yani. Bakalım sandıkta ne varmış. Oo, sandıkta da süper efsane silahlar çıktı arkadaşlar. Hemen bunları da alıyorum. Gördüğünüz gibi adam yakan silah var arkadaşlar ve elektrik fırlatan silah var. Tamamdır. Selami kardeşim, vallahi çok güzel şeyler çıktı ya.
Birader ne yapıyorsun?
Atlıyorum Selami, atlıyorum. Oho, yakayım mı seni ha silahla? Al bakalım yan.
Aa birader ne yapıyorsun ya? Yapma.
Tamam tamam, şaka yaptım yani, gördün mü? Ödüllü katı buldum. Çok güzel şeyler çıktı. Teşekkür ederim Selami.
Birader hem teşekkür ediyorsun hem de yakıyorsun. Deli misin sen ya?
Selami hem severim hem de yakarım. Al bakalım, birazcık daha yakayım.
Aa birader dur ya dur bak. Var ya dalarım sana ha.
Tamam tamam, başka yapmayacağım, söz veririm. Arkadaşlar şimdi en son kata çıkacağım. En üste çıkacağım, beşinci katam. Kesin orada güzel bir şeyler var. Eminim.
Emin misin birader?
Eminim Selami, eminim. Orada kesin güzel bir şeyler var. En sonuncu, en yüksek katta her zaman güzel şeyler vardır arkadaşlar. Bir dakika, inanmıyorum. Selami bu ne böyle? Burada demir kapı var arkadaşlar. Açamıyorum.
<laughs> Birader eğer oraya girmek istiyorsan önce anahtarını bulman lazım.
Of Selami ya, of. Önce anahtarımı bulmam lazım arkadaşlar. Geriye o zaman sadece arkadaşlar dördüncü ve ikinci kat kaldı. Ee, ben de en iyisi dördüncü kata gireyim arkadaşlar. Dördüncü katta bence anahtar vardır. Bir dakika, olamaz arkadaşlar, bu ne böyle? Burada Hulk var. Ee, merhaba Hulk, ne olur sinirli olma. Bana saldırma.
Aa, ben her zaman sinirliyim. Ne istiyorsun lan benden?
Evet, sakin ol, sakin ol, biliyorum. Sen her zaman sinirlisin. Olamaz arkadaşlar. Hulk'la nasıl savaşacağım ya?
Ne istiyorsun lan benden? Çabuk söyle. Döverim yoksa seni.
E, tamam tamam. Ee, sende bir anahtar var mı? Üst katın anahtarı. O varsa bana verebilir misin?
Anahtar falan yok lan bende. Gel seni döveceğim. Aa!
Hayır, hayır, buna izin veremem. Git buradan, git buradan. Aa arkadaş olamaz, çok güçlü olamaz. İnanmıyorum, dev gibisin ya. Şuna bak, gel buraya. R G'nin gücünü göstereceğim. Uzak dur benden.
Aa, gel lan buraya. Sen kimsin? İşini bitireceğim. Dayak manyağı yapacağım seni.
Olamaz, olamaz, R G'si gerçekten çok güçlü. Bir dakika, mermim bitti. Olamaz arkadaşlar, bir vuruyor uçuruyor beni ya. Ne yapıyorsun ya, ben iyi birisiyim. Ne olur sakin ol.
Olamam olamam. Ben her zaman çok sinirliyim. Gel buraya.
Biliyorum ya, biliyorum, sen her zaman çok sinirli bir delisin. Gel buraya. İşini bitireceğim senin. R G yenilmez. Bu saçmaz arkadaşlar. Al bakalım. Birazcık yakalım şöyle. İşte bu. İyi ki arkadaşlar bu silahları almışım ya. Bu silahlar da olmasa savaşamazdım Hulk'la. Gel buraya. İşini bitireceğim. Şunun gözlerine bakın arkadaşlar.
Ha ha ha. Beni asla yenemezsin. İşim bitti.
Olamaz. Olamaz. Gerçekten de yenilmiyor. Çok güçlü arkadaşlar. Şuna bakın ya. Hiç silahlar falan işlemiyor. Gel buraya. İşim bitti. R G yenilmez. Bu saçmaz arkadaşlar. Bu ne ya? Çok güçlü olamaz R G ailesi.
Tabii çok güçlüyüm lan. Benim kaslarımı görmüyor musun? Ha ha ha. Gel buraya. Aa, döveceğim lan seni.
Olamaz arkadaşlar, gerçekten de çok kaslı ama ben de güçlüyüm, ben de R G'yim, tamam mı? Ben de öyle kolay kolay pes etmem Hulk. Göreceksin, sana R G'nin gücünü göstereceğim ve seni yeneceğim arkadaşlar. İşim bitti, gel buraya. R G yenilmez, bu savaş bitmez. Ne oldu? Gelemiyorsun.
Aa, ne yapıyorsun lan? Ateş etme, ne yapıyorsun? Dur.
<laughs> Senin yumrukların varsa benim de silahlarım var. Bir dakika, olamaz, mermim bitiyor arkadaşlar.
Mermi biterse çok kötü olur gerçekten. Beni çok döver. Mermimin bitmemesi lazım. Gel buraya. İşini bitireceğim. R G yenilmez. Bu saç bitmez. Hadi öl artık ya. Öl arkadaşlar. Şuna bakın. Elektrik veriyorum. Hala ölmüyor. Çok güçlü arkadaşlar. Ölümsüz galiba.
Evet, evet ben ölümsüzüm. Kolay kolay ölmem. Aa, gel buraya.
Regalesi gerçekten de ölümsüz yani, kolay kolay ölmüyor. Hemen şöyle tekrardan mermimi değiştireyim arkadaşlar. Sonsuza kadar sa- savaşamam. Bir an önce kaçmam lazım buradan. Tamamdır. Yere düşürdük.
Aa, gel lan buraya. Pes etmedim. Birazdan ayağa kalkacağım.
Regalesi ben hemen kaçayım yani. Yoksa tekrardan ayağa kalkacak. Hemen kaçıyorum. Görüşürüz Hulk. Görüşürüz. Selami sen ne yapmışsın ya? Az kalsın ölecektim. Hulk'u getirmişsin buraya.
Birader dikkatli olman gerek. Yanlış katı seçersen ölürsün. Çok dikkatli olacaksın bu oyunda.
E, tamam Selami, tamam, dikkatli oluyorum ama ne yapayım ya? Beşinci kata giremiyorum. Anahtar bulmam lazım.
E, Birader zaten geriye son bir kat kaldı. İkinci kat kaldı. Anahtar orada.
Aa doğru söylüyorsun arkadaşlar. Geriye ikinci kat kaldı ama orada da çok kötü bir canavar var.
Birader eğer anahtarı almak istiyorsan, beşinci kata, en yüksek kata girmek istiyorsan o canavarla savaşman lazım.
E, tamam Selami, savaşırım. Zaten az önce Hulk'la savaştım arkadaşlar. Bu canavarla da savaşacağım ve onu yeneceğim. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin birader. Dikkatli ol.
Merak etme Selam, merak etme. Dikkatli olacağım arkadaşlar fakat az mermim kaldı ya. İnşallah mermi bitmez. Şuna bakalım arkadaşlar, inanmıyorum. Yalnız burası çok korkunç bir oda ya. Şuna bakın. Bu ne biçim bir canavar regalesi. İlk defa böyle bir canavar görüyorum. Gel buraya canavar. İşini bitireceğim senin. Ağzına ateş edeceğim. Gel buraya. İşim bitti, olamaz. Olamaz arkadaşlar. Çok hızlı hareket ediyor. Bir dakika. Gel buraya. İşim bitti. R G yenilmez. Bu saçmaz arkadaşlar. Geber. Geber, ölmüyor. Olamaz. Çok güçlü arkadaşlar. Her tarafta iskeletler falan var.
Hadi birader yenebilirsin, sana güveniyorum.
Yeneceğim Selami, yeneceğim, merak etme. Gel buraya canavar. İşini bitireceğim, gel buraya. R G yenilmez. Bu saçmaz arkadaşlar. İşim bitti, gel buraya. Kelleni alacağım senin. İşte bu. Kazanabilirim arkadaşlar. Kazanabilirim, gel buraya. İşini bitireceğim. İşini bitireceğim. R G yenilmez. Bu saçmaz arkadaşlar. Sizler de kanala abone olun ve bildirimler açın. Gel buraya. İşim bitti. Çok korkunç olabilirsin ama ben de çok güçlüyüm. Yan bakalım. İşte bu arkadaşlar. Bayağı bir yaktık. Şöyle hala gelmeye devam ediyorum. İnanmıyorum ya. Gel buraya. İşim bitti. İşte bu arkadaşlar. Yeneceğim bence. Az kaldı. Daha fazla dayanamaz. Hadi gel buraya. Pes et artık be. Pes et. İnanmıyorum, bir dakika. Hemen şöyle mermimi değiştireyim.
Birader dikkatli ol. Çok güçlü, kolay kolay yenilmez.
Selami biliyorum. Çok güçlü olduğunu biliyorum ama yeneceğim. Sen hiç merak etme. Yenmeyi başarabilirim arkadaşlar. Olamaz. Olamaz. İnanmıyorum. Yorulmaya başladım arkadaşlar. Daha fazla, daha fazla dayanamayacağım.
Birader başarabilirsin, hadi güven kendine.
Selami ne yapayım ya, oradan izlemek kolay. Yoruldum yani. Tamam sakin ol canavar. Birazcık ikimiz de dinlenelim. Olamaz arkadaşlar, baksanıza canavarın da zırhı var yani. O zaman ben de kafasına nişan alacağım arkadaşlar. Gel buraya. İşim bitti. İşim bitti, gel buraya. Yeneceğim seni. Artık daha fazla dayanamayacaksın. Şuna bakın arkadaşlar, canavar bile zırh giymiş ya. Gel buraya. İşim bitti. Geber artık ve işte bu. Görüşürüz arkadaşlar. Canavarı yenmeyi başardım ve R G'nin gücünü gösterdim.
Helal olsun birader. Anahtar sandıkta.
Tamam Selami. Hemen alıyorum arkadaşlar anahtarı ve şimdi beşinci kata bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım içinde ne varmış. Çok merak ettim gerçekten. Sizler de yorumlarda yazın ve tahmin edin arkadaşlar. Evet, beşinci kat açıyorum ve açtım arkadaşlar. Ne varmış? İnanmıyorum. Çok lüks bir araba var. Selami çok teşekkür ederim kardeşim. Arkadaşlar çok lüks bir araba kazandık. Şuna bakın ya. Sandıkta ne varmış? Oo, sandıkta da elmas, zümrüt, altın. Bunların hepsini alalım arkadaşlar. Çok güzel şeyler kazandık gerçekten. İnanılmaz bir ödül arkadaşlar. Şimdi bu arabayı da bineceğim ve yukarıdan uçacağım arkadaşlar. Hazır mısınız?
Birader nasıl, arabayı beğendin mi?
Evet Selam, evet. Arabayı çok beğendim. Şimdi bekle. Arabayla aşağı doğru uçacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak yani. Çok lüks bir arabaya benziyor. Spor araba arkadaşlar. Hemen şimdi binelim şuna. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et. Uçuyorum R G ailesi. Sizler de kanala abone olun ve bildirimler için Selami geliyorum. Hadi bismillah.
Birader ne yaptın sen, deli misin?
İşte bu arkadaşlar, işte bu. Uçuyoruz, şuna bakın ya. Araba çok hızlı.
Birader nereye gidiyorsun?
Görüşürüz Selami. Gidiyorum ben, gidiyorum. Arkadaşlar gerçekten de bu arabayı kazandık. Çok hızlı, çok süper bir araba, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde gidiyoruz yani. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Sizler de kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.